Sana şiir yazmak geldi bugün içimden. Yaz diyordu bana işte kalemim bile. Şiirlere yakışansın her bir hecede, sana şiir yazmak geldi bugün içimden. Şiirlerle tanıdım sizi. Doğru mu sözüm? Atatürk'ü çok seven, ey Cumhuriyet'in kızı. Ne kadar da mutluyum, iyi ki tanıdım sizi. Sana şiir yazmak geldi bugün içimden. Hakkın ve hakikatin o sanki simgesi. Radyo piyanomuzun en özeli, şiir sesi. Gönlümüzün kıymetlisi, bir onur abidesi. Sana şiir yazmak geldi bugün içimden. Bal damlar dilinden, anlayıp ve bilene. Güzellikler anlamdır o naif yüreğinde. Her perşembe akşamı bizimledir o yine. Sana şiir yazmak geldi bugün içimden. Değerli bir kişiliksiniz ve akademisyen. Gönlümüzü koyduk bizim gönlümüzde. Derin duygular ile şiir nakşedişinde gönüller sultanı sevgili Semra Hocam. İyi ki tanıdım sizi dostlar ile beraber. Programla birlikte yok oluyor gam, keder. Yüreklere dokunuşlar, müzikler ve şiirler. Gönüllerin sultanı sevgili Semra Hocam. Aslınız ve asaletiniz ile övünmelisiniz. Başka yerlerde değil, gönlümüzdesiniz. Şiirlere anlam katan o yürek sesin. İşte yüreğimizdesiniz Semra Hocam. Sevgiseli oluşmuş, işte yine panelde. O kadar şiirler anlam buldu sayende. Kimisi yüreklerde anlam, kimi gönülde. Şiirlere sultan oldunuz sevgili hocam. Her zaman takdir ettim ve edeceğim sizi. Her daim açık etsin Mevla kalplerimizi. Bir kez daha takdirimdir gönüllerin yıldızı. Gönüllerin sultanısınız siz sevgili hocam.
Gönlümüzün kıymetlisi, o bir mihenk taşı. Onu mutlu etmekte şiir gecesinin telaşı. Bunca gönüllere girdi, deryalarda dolaştı. Şiirlerin sultanı, sevgili Semra Hocam. Bugünlük bu kadardı, müsaadenizle. Yaşamınız boyunca huzur dilerim size. Selam dostlarımıza, piyano ailemize. Size şiir yazmak geldi içimden. Sevgili Doktor Semra Güvenç kardeşim, size şiir yazmak geldi içimden. Sevgili kardeşim. Şiir Aydın Kılıçarslan, yorum Semra Güvenç.